Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere bir paket makarna ile hazırlayabileceğiniz muhteşem bir ana yemek tarifi hazırladım. Hem besleyici hem de çok lezzetli oluyor. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta iç harcımızı hazırlamakla işe başlıyoruz. Bunun için yarım çay bardağı kadar sıvı yağına ihtiyacımız var. Bir adet yemeklik doğranmış irice kuru soğana ihtiyacımız var. üç adet sivri biberi, bir adet kapya biberi ince ince olacak şekilde doğradım. Videoyu uzun tutmamak adına malzemeleri önceden hazırladım. Güzelce biberleri ve soğanları güzel bir şekilde kavuruyoruz. Ardından içerisine iki yüz gram orta yağlı kıyma ilave ediyorum. Bu tarz yemeklerde mutlaka orta yağlı kıyma kullanmanızı tavsiye ederim. Yağsız kıymalarla çok da lezzetli olmaz. Kıymayla birlikte güzelce kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ettim. Orayı telefona almamışım maalesef, kayda almamışım. Bir tatlı kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Kokusu çıkana kadar güzel bir şekilde kavuruyorum. üç adet domatesi yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Ben mutlaka kabuklarını soyuyorum. Hem hoş bir görüntü olmuyor hem de lezzetli olmuyor. Domatesleri de ilave ettikten sonra bir tur karıştırıyoruz bu şekilde. Eğer ki domateslerinizin sapları varsa onları yemeğin içine atmanızı tavsiye ederim. Çok güzel lezzet ve aroma veriyor içerisinde. Daha sonrasında alıyoruz. Kapağını kapatıyorum. Bu şekilde domatesimiz suyunu salıp hafif çekene kadar harcımızı pişiriyoruz. İçerisine atmış olduğum domates saplarını da alıyorum. Harcımız hazır. Şimdi içerisine ince ince kıyılmış olan maydanozumuzu ilave ediyoruz. Bu aşamada ocağın altını kapatabilirsiniz. Maydanoz ilave ettikten sonra pişirme işlemine devam etmeyin. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Yarım çay kaşığı kadar da karabiber ilavesi yapıyorum. Çok lezzetli ve güzel bir harç oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Tencerenin içerisine suyu aldım. iki tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yaptım. Kaynayan suyun içerisine makarnamı atıyorum ve güzel bir şekilde makarnayı haşlıyorum. Dilediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz. Burgu, kelebek, istediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz. Makarnamızı haşladıktan sonra mutlaka soğuk sudan geçirme ihmal etmeyin ki yapışmasın. Şimdi beşamel sosunu hazırlayalım. Bir yemek kaşığı tereyağına ihtiyacımız var. Biraz sıvı yağ ilavesi yaptım tencerenin içerisine. Tereyağı eridikten sonra iki tepeleme yemek kaşığı un ilavesi yapıyorum. Unun kokusu çıkana kadar güzel bir şekilde unu kavuruyoruz. Unu kavurduktan sonra içerisine iki yüz milim bardak ölçüsü dört su bardağı sütü yavaş yavaş ilave ediyorum. Yavaş yavaş ilave edin ki topak olmasın. Şayet topak olursa blenderdan tek seferde geçebilirsiniz. Hiç bırakmadan karıştıraraktan beşamel sosu pişiriyorum.
Kesinlikle bırakmayın. Un dibine çökelir ve güzel olmaz. Altını kapattıktan sonra yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar da karabiber ilavesi yapıyorum. Bir tur harmanlıyorum. Ardından içerisine soğuk sudan geçirmiş olduğum haşlanmış makarnaları ilave ediyorum. Beşamel sosuyla güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Beşamel sosun makarnanın her tarafına gelmesi gerekiyor. Su böreği lezzetinde muhteşem bir fırın makarna oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Ölçüler büyük dikdörtgen borcam için uygundur. Dikdörtgen borcamın kenarını, köşesini, tabanını, her tarafını güzel bir şekilde yağladım. Makarnamızın yarısını alt kısmı alıyoruz. Tepsimize alıyoruz. Her tarafına güzel bir şekilde dağıtıyorum borcamın. Hazırlamış olduğumuz kıymalı harcı da makarnanın üzerine alıyoruz. Her tarafına güzel bir şekilde kıymalı harcı dağıtıyorum. Çok lezzetli bir harç oluyor. Birçok alanda bu harcı kullanıyorum ben. Üst katmana döktüğümüz makarnayı rahat bir şekilde yayabilmek için bu şekilde parça parça koyuyorum. Daha sonrasında üzerine güzel bir şekilde dağıtıyorum. Her tarafının güzelce kapanmasını sağlayın. Bir avuç kadar kaşar peynirine ihtiyacımız var. Dökmüş olduğumuz makarnanın üzerine rendelemiş olduğumuz kaşar peyniri döküyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında ben yarım saat pişirdim. Fırından fırına değişiklik gösterecektir. Üstü nar gibi kızarana kadar pişirmeyi ihmal etmeyin. Ve yemeğimiz hazır. İçerisinde kıyması, sebzesi, karbonhidratı, her şeyi bulunuyor. Hem çok lezzetli hem de çok besleyici bir yemek oluyor. Bizim evdekiler su böreğine benzetiyorlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapıp denerseniz de yorumlarınızı bekli-, bekliyorum. Dilimlenmiş haliyle de sizlere göstermek istiyorum. Bir on dakika kadar dinlenirse dilimleri çok daha net ve güzel çıkacaktır. Ilık ılık tüketmenizi tavsiye ederim bu yemeği. Ilık olduğunda çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Şimdi dilimlenmiş halinde sizlere göstermek istiyorum. Kıymalı su böreği lezzetinde muhteşem bir fırın makarna hazırlamış olduk. Yapıp denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bu da bir on dakika sonra çıkartmış olduğum dilim. Yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.